Şu dünyada üç beş arşın bezin var, arşın bezin var. Tüm bedesten senin olsa ne fayda, olsa ne fayda. Kul himmet üstadım gelse otursa, gelse otursa, Hakk'ın kelamını leyli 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 dile getirse, dünya benim deyip zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar malın olsa ne fayda, olsa ne fayda. Dünya kadar malın olsa ne fayda.